Bugünüm geçmişiyle buluşuyor projesi ile büyüklerimizle buluştuk. Geçmişimiz ile ilgili bilmediklerimizi öğrendik. Sınıfımıza gelen gazimizin anlattıkları ile vatanımıza sahip çıkmanın önemini öğrendim. Bu projede olduğum için çok mutlu oldum. Bugünüm geçmişiyle buluşuyor projesi ile büyüklerimizle buluştuk. Geçmişimiz ile ilgili bilmediklerimizi öğrendik. Sınıfımıza gelen gazimizin anlattıkları ile vatanımıza sahip çıkmanın önemini öğrendim. Bu projede olduğum için çok mutlu oldum. Bugünüm geçmişiyle buluşuyor projesi ile büyüklerimizle buluştuk. Geçmişimiz ile ilgili bilmediklerimizi öğrendik. Sınıfımıza gelen gazimizin anlattıkları ile vatanımıza sahip çıkmanın önemini öğrendim. Bu projede olduğum için çok mutlu oldum. Bugünüm geçmişiyle buluşuyor projesi ile büyüklerimizle buluştuk. Geçmişimiz ile ilgili bilmediklerimizi öğrendik. Sınıfımıza gelen gazimizin anlattıkları ile vatanımıza sahip çıkmanın önemini öğrendim. Bu projede olduğum için çok mutlu oldum. Bugünüm geçmişiyle buluşuyor projesi ile büyüklerimizle buluştuk. Geçmişimiz ile ilgili bilmediklerimizi öğrendik. Sınıfımıza gelen gazimizin anlattıkları ile vatanımıza sahip çıkmanın önemini öğrendim. Bu projede olduğum için çok mutlu oldum. Bugünüm geçmişiyle buluşuyor projesi ile büyüklerimizle buluştuk. Geçmişimiz ile ilgili bilmediklerimizi öğrendik. Sınıfımıza gelen gazimizin anlattıkları ile vatanımıza sahip çıkmanın önemini öğrendim. Bu projede olduğum için çok mutlu oldum. Bugünüm geçmişiyle buluşuyor projesi ile büyüklerimizle buluştuk. Geçmişimiz ile ilgili bilmediklerimizi öğrendik. Sınıfımıza gelen gazimizin anlattıkları ile vatanımıza sahip çıkmanın önemini öğrendim. Bu projede olduğum için çok mutlu oldum. Bugünüm geçmişiyle buluşuyor projesi ile büyüklerimizle buluştuk. Geçmişimiz ile ilgili bilmediklerimizi öğrendik. Sınıfımıza gelen gazimizin anlattıkları ile vatanımıza sahip çıkmanın önemini öğrendim. Bu projede olduğum için çok mutlu oldum.
Bugünüm geçmişiyle buluşuyor projesi ile büyüklerimizle buluştuk. Geçmişimiz ile ilgili bilmediklerimizi öğrendik. Sınıfımıza gelen gazimizin anlattıkları ile vatanımıza sahip çıkmanın önemini öğrendim. Bu projede olduğum için çok mutlu oldum. Bugünüm geçmişiyle buluşuyor projesi ile büyüklerimizle buluştuk. Geçmişimiz ile ilgili bilmediklerimizi öğrendik. Sınıfımıza gelen gazimizin anlattıkları ile vatanımıza sahip çıkmanın önemini öğrendim. Bu projede olduğum için çok mutlu oldum. Bugünüm geçmişiyle buluşuyor projesi ile büyüklerimizle buluştuk. Geçmişimiz ile ilgili bilmediklerimizi öğrendik. Sınıfımıza gelen gazimizin anlattıkları ile vatanımıza sahip çıkmanın önemini öğrendim. Bu projede olduğum için çok mutlu oldum.
Bugünüm Geçmişim ile Buluşuyor projesinde birçok konuda bilgi sahibi oldum. Sınıfımızda eski eşyalardan bir sergi yaptık ve bir arkadaşımızın babaannesiyle sohbet ettik. Bizlere geçmiş ile ilgili kendi hayatından bazı anılar anlattı. Bu projelerin bizlere çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Bugünüm Geçmişim ile Buluşuyor projesinde birçok konuda bilgi sahibi oldum. Sınıfımızda eski eşyalardan bir sergi yaptık ve bir arkadaşımızın babaannesiyle sohbet ettik. Bizlere geçmiş ile ilgili kendi hayatından bazı anılar anlattı. Bu projelerin bizlere çok faydalı olduğunu düşünüyorum.
Geçmişten Bugüne projesi kapsamında okulumuza gazi olan askerimiz geldi. Arkadaşlarım ve ben çok heyecanlıydık. Gazi olan kişinin sağ tarafında 9 kurşun vardı. Bu beni çok duygulandırdı. Bacağım, kolum, gözüm olmadan yaşayabilirim ama vatanım olmadan yaşayamam diyen gazilerimize minnettarız. Milli değerlerimize bizim için çok önemli olduğunu öğrendim.
Bugünüm Geçmişimle Buluşuyor projesi kapsamında 3 kuşak bir arada etkinliği olmuştu. Arkadaşımın anneannesi sınıfımıza gelip geçmişte kullanılan eşyaları şimdiki eşyalar arasındaki farkları anlatmıştı. Geçmiş ile bugünü karşılaştırma fırsatım olduğu için çok teşekkür ederim.